Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim.
Bekle. Gel. Ne
Ee, bir üç yüz gold yapıp ikinci dalgada bir hareket olmazsa base'e dönmeyi düşünebiliriz bu arada.
Gerek yok ondan sonra.
Ağır yara alabilirim. Bunlar can çalar, can yeniler. Sıkıntı çıkar.
Totem ben atsam atayım.
Sana ne oldu?
Gel kanka.
Gelin lan. Oo. Hoho. Sen ne yapıyorsun lan?
Şu attı bana öldüm kanka.
Sen Q'sunu öldün, adam can yeniledi, skill açtı.
Ya öyle atladım.
E'siyle bana vurdu.
Değil de bak. Bak tamam gel gel oraya. Beyza atılamadım oraya.
Adam can yeniler.
Bunlara vur iki vur.
W'm ölmez şu an. Kes bunu da, kes bunu da.
Vurayım mı?
Vur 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 vur, vallahi vur. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bunlar niye böyle yapıyorlar?
Gel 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 gel. Ee, Çarların mal mal olduğunu biliyoruz ama.
Mal mal güçlü çarları.
Gelsene, ormana gelsene.
Oo, bunu görüp gördük onu. Bastım hayaleti.
Mide gel mi?
Bizim ormanı pustular.
Mide gel, mide gel. Tamam, süper.
Q'un olsaydı.
Biz keseriz kanka onları. Göster topu. Kaçma gel. Gel.
Hop.
Gel. Gel lan buraya.
Lan onu sal bana ya. İpne. Siktir git lan.
Öldü mü? Gittin mi sen?
Hayır.
Öldün mü?
Şöyle kanka bir tane daha var.
O Q'yu atmasaydım ölmüyormuşum.
Haydi.
Ama içeri geçemem ben sana. Sen alıyor mu? Çivili. Geldim.
Oyna abi sana.
Heh. Ne güzel önüne geçtim ya. Kayka geliyor.
Üstünlük var. Kestin onu. Kestin onu. Ee, al şöyle şöyle kestin.
Alamadım ya. Püh. Bitireceğim. Gelmedi. Reis galiba boşluğa gitti. Ne yapıyorsun lan? Attığın normal sıçra mıydı? Bizim lane'de bir şey var Emir.
Güzel atlattın ya.
Bak bak o adam nereye gitti biliyor musun? Bizim ormanda o adam. Beni çaldı.
Tamam kestin aldım.
Ha. Aa. Hop.
Aa bunu şöyle kestim. Ne şöyle şöyle kalmış yaklaşmak istemiyorum. Gel gel savaşma birine ben oynadım ya.
Zunk.
Öyle.
Şuraya bak ya.
<laughs> Niye çalıyorsun oğlum? Ne yapayım?
O benim de kaldı. Red var diye bıraktım ben onu. Gelmeseydi sorun değildi de. Vadi burada.
Gülümse, herkes bizi izliyor.
Ya ne oldu?
Yasuo. Sen ne yapıyorsun orada Yasuo? Bana sıçamaz. Oo, bana dalar mı kule altında?
En iki tane ama. Vur vur vur.
Bak.
Yaklaşma sen. Bak bana vurur kanka.
Farmını.
Şöyle bir tane dalamadım. Adam saldırı kilise saldırı kanka. Biraz uzağım ama geldim. Çıtırından bekliyorum.
Gelin lan. Oğlum ileri geri yapma bana. Kaysana bana. İpne kay bana kay. Allah aşkına kay bana. Gelmiyor.
Geçiyor kendine gidiyor.
Zunk. Dördüncü vuruş moruk.
Biri senden fazla vuruyor galiba.
Oğlum Jhin lan ne?
Biri senden fazla vuruyor olabilir mi?
Yeri lan. O var.
Var mı abi? O yüzden canım Biri var.
Evet. Var
Bir şey ya.
Bu ne burada moruk ya? On iki oynuyor. Oğlum dört K para varmış lan. Ah, evet iyi çekmişiz. Buradan bir onlar değil tabii ki de bu. Orada olsam var ya. üç kill dört kill benim yani garanti. Hala alabilirim.
Evet, evet. Bölgenin ultisiyle bir şey var mı? Kalkanları siliyor mu?
Bu ne yapıyor lan?
Ah. He? Öyle bir şey var mı?
Lan. Can çal. Abi hiçbir can çalmam yok.
Niye vurdun ki adamı?
He?
Niye vurdun adamı?
Adam vurmadım ama minyona vurdum.
Niye öldün lan sen?
Minyonlara öldüm ya. Son, son vuruşum valla topçu minyon yaptı. Minyonu vurdum can çalarım diye. Joystick minyon geçti. Ama başaramadım. İyi, ne kötü oynadı. Ama çara bak ne kadar saçma şu Aatrox. Ben şu Aatrox oynasam var ya fena oynuyorum herhalde. Ama sarmıyor. Ejder ya. Çarptım çok mermi yapmış mermi.
Oğlum öldüremezsiniz ki.
Herkes bizi izliyor.
Ya ne oluyor yine sinirlendi ya. Ne ya söyle ya.
Gelin lan bana.
Oğlum çalmayın killeri ipnele. Zınk. Zınk.
Evet.
Oğlum Allah seni top etmesin.
Kesemez ki beni. Ya bak kendi kendine öldürecek.
Çok iyi ya. İki kili çaldılar diye. Keşke yapamadım oyunu. Fark edemedim. Burada, burada. İşte. Oğlum kelebekler ne istiyorsun ya?
Bak bu hangi
Beni kesiyor mu? Elime iki yeterli bir geçim bitti. Sana böyle keserim zaten. Ne yapacağım tek başıma millete? Bekleyeceğim.
Bana şey var.
İçeri girek.
Yo, ben ne oluyor? O da ne yapıyor? Ben de ben, ben de çekemiyorum.
Hayır. Çalsalardı üzülürdüm.
Kimse gelsene bana çaktırma.
Biraz çaktırdık ama bir şey olmaz.
Gel gel gördüm ben onu gel. Burada gel. Vurma adamı artık.
Sana. Allah'ın belası.
Ortaya çıkan eser.
Çat. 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 Ölür mü? Zınk en fena çat.
Bizim ölüşe bak ya. Bizim ölüşe bak. Geri zekalı ne var ya. Ay ay.
Oğlum bu Jhin ne lan? Siktir git lan.
İlk atamadın mı ortaya?
Lan siktir git. Ölmeyeyim lan. Can çaldım az önce ha. Erik var mı?
Vurma mı?
yirmi üç. Yok mu lan? Oğlum ne vurdum lan?
Öldü lan adam.
Kilise vurdum yok oldu lan.
Bizim adam öldü gördün mü?
Aa, kanamaya mı öldü o salak?
Hmm.
Yok bu değil. Moruk şu Draktharr istiyorum ben. Vurdum parçalansın istiyorum. Bir daha ayağa kalkıp bana yaklaşmasın istiyorum. Moruk yavaş yavaş geliyorum. Çok yavaş değil ama geliyorum.
Dur lan. Ee,
Ghost mu attı o? Neyse.
galiba ghost attı kanka. Yasuo geldi. Oo, ben niye sıçrastım? Ne vurdum lan? Ay, E M ölecek.
Buna çıkan lan kapıya.
Bir ona bir ona. Kanka sen kesiyor adam seni.
Q'yu basacak yapmasam Twitch'i kesersin. Bilerek yani atmıyorum. Tamam tamam şöyle.
İki üç on iki altı üç on beş. Cecik. Cecik. on yedi kardeşim şimdi karşı takım. Twitch nerede? on iki kanka. İki mermi atarım bak için. Full. Full. Full.
Oturasın.
Ayakkabı can çalmaya dönüştüreceğim galiba. Çünkü hiç can çalmam yok.
Tamam tamam.
Kanat sonuç mantıklı aslında. Şu an güçlü. Ölümsüz kalkan yayı gibi yaptılar onu.
Tamam bunu kaçamazsın zaten. Bekle. Gel. Bunu buraya geldi. Bunu buraya geldi.
Dört. Abi penta desin oğlum çocuğu.
Az önce, az önce seni geçerken penta dedim ha mesela.
Oğlum şaka gibi lan. Harbiden az önceki oyunda herkes yaşıyordu, adama penta saydı. Ben de üç saniye geçti. Penta demedi. Ben penta sayarım abi oyunu.
<laughs> Atladım abi. Çok rahat bir şey kendi.
Biri geliyor.
Bu arada yanlış beni çok tanımıyorum.
Twitch'e bir tane vurmak istiyorum. Bizim. Bizim.
Biliyor musun ya? Oğlum nereye olmuş
Ulti kullanmıyorum moruk. Bu elemanı ultiyle kestim bari. Moruk ne vuruyor bu Jhin ya? <laughs> Bu ne oğlum?
Sözüm sana.
Bir elle atalım.
Öyle saymadı yapın.
Saymadı ya. Abi şaka gibi ya. Riot'u Riot'a şey açacağım.
iki üç saniye falan geçti.
Dava edeceğim. Ne saymadı? Saymama sebebini merak ediyorum. Niye mesela?
Çok zaman da geçmedi.
Geçmedi oğlum. Vurdum yani aynen öyle işte vuruyor.
Yedi
Öldürmenin ne tatlı bir hüznü var.
Belki üç daha fazla vurmuşum.
Öldürmenin ne tatlı bir hüznü var. Çarı duyuyorsun değil mi?
Orada tabii ki.
İpneler ya. otuz beş. Abi şu çar bambaşka bir şey ya. <laughs>